Ne yapıyorsun orada anneciğim? Efe. Beni de ne yapıyorsun orada?
Da da da.
Efe bence ondan inmelisin. Anneciğim. Teyze bırakacak bak seni. Bence in. Aa, Efe nereye gidiyorsun? Tek başına gidiyorsun. Teyzesi bence Efe'yi çevir bir sen onu. Çevir teyzesi, bırak dönsün. <laughs> Bay bay Efe, dönme dolaba bindim. Ben de döndürüyorum seni. Döndürüyorum seni. Arabalar geliyor. Biz kaçıp gidiyoruz seni bırakıp. Ne oldu Efe? Anneciğim hadi in artık. Geldik. Efe in artık, hadi geldik. Anneciğim in ondan. Teyzesi hadi dur dur insin. Bak arabalar geçiyor hep. Hadi in artık. Efe. Anneciğim hadi in bakayım. Kendi başına in bakayım nasıl ineceksin.
Düşersin.
Teyzesi tut sen ama, tut onu.
Doğru tabii. Yoksa kalan düşer. Tut bana.
Efe dikkat et.
Hoppa.
İndin mi? Hadi yürü gidelim. Arabayı sür istersen birazcık. Heh, silahını at içine. Oyuncak silah çok güzel. Işıklarını ben çok seviyorum. Sür sür arabayı sür. Dikkat et. Biz yeri bulamadık. AVM'ye giremiyoruz. Şurada şurada Efe. Dikkat et, arabalara çarpma. Yavaş yavaş Efe, yavaş. Çok yavaş geçmen lazım. Evet bakalım iyi misin bu konuda? Efe yavaşla birazcık anneciğim. Efe, Efe bir şey söyleyeceğim. Sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Nedir burada, ne bu işaret?
Engelli.
Aferin anneciğim. Ne diyor o zaman oraya? Engelli arabalar dışında oraya araba park etmeyin diyor, değil mi? Sen de park etme arabanı. Ne oldu? Ama hayır, biz engelli değiliz. Engelli olan insanların haklarına saygı duymamız gerekiyor. Park et şuraya. Park et, park et. Park et. Yok sen şuraya park et onu. Tamam. Hadi yürü gidiyoruz bakalım. Ay silahını unuttun, doğru. Koş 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 hadi, teyze gitti.